Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet, bugün size bu kısa pantolonu, bu şortu e, altı aylıktan e, kaç yaşa göre, bir buçuk yaşa göre olacak harika bir e, modelimiz. Evet, bunu çalışacağız. üç buçuk numara şişle çalışacağım. üç buçuk numara misinalı şiş. Evet, İlk defa deneyeceğim bu şişi arkadaşlar. Bu şişimiz bakın bu şekilde farklı bir şiş. Böyle monte ediliyor. Bu şekilde bir şiş. Ee, bu şişi inşallah örüp bakacağım. Nasıl olacak, ne şekilde olacak. Bu şişiden de sizlere bahsedeceğim inşallah, Allah izin verirse. Bu şişimizi ilk olarak bu pantolonumuzda deneyeceğim. Kısa pantolonumuzda. Evet, şiş numaramız üç buçuk numara. İpimiz Himalaya Super Soft, yüz gramlık bir ip. yüz gramlı iki yüz seksen beş metre. Örmek isteyenler için hemen renk kodunu da vermek istiyorum size. Renk kodu sekiz yüz yedi yirmi yedi. Evet. Bu şekilde inşallah detaylı görüyorsunuzdur. Ee, iki tane ipim var bu şekilde, iki tane ipimiz var. Ee, iki, dört, altı tane düğmemiz var. Evet, kısa bir hatırlatma yapıp hemen e, pantolonumuzun yapımına geçelim. Kanalıma abone değilseniz abone olup beğeni ve yorum atarsanız arkadaşlar çok sevinirim. Evet, örecek olan arkadaş şimdilik kolay gelsin diyorum. Pantolonumuza hemen başlayalım inşallah. Evet arkadaşlar, tulumumuzu örmeye başladık. İlk paçamızı bitirdik. İkinci paçamızdayız. Bu ikinci paçamızı birlikte örelim. elli beş tane ilmek attık. İlmek sayımız elli beş. Hemen sayalım. Bismillahirrahmanirrahim. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi, yirmi iki, yirmi dört, yirmi altı, yirmi sekiz, otuz, otuz iki, otuz dört, otuz altı, otuz sekiz, kırk, kırk iki, kırk dört, kırk altı, kırk sekiz, elli, elli iki, elli dört, elli beş tane ilmeğimiz var ve iki dört sıra ördük. Şimdi ilk artışımızı yapacağız.
Kenar ilmeğimizi örüyorum. Kenar ilmeğimizden sonra bir gizli artma yapıyorum. Ve ilmeklerimizin tamamını düze çeviriyoruz. Hem bu baştan arttıracağım hem bu baştan artışımızı yapacağız. Sıranın sonuna kadar ilmeklerimizi düz olarak öreceğim. Evet, ilk artışımızı buradan yapmıştık. Şimdi ikinci artışımızı yapıyoruz. Evet, şişim misinalı olduğu için bir başka şişe başlamak istemedim. İkisini aynı şişe başladım. Evet, bu ikinci paçamızı birlikte örüp arka sırayı tamamen ters olarak örüyoruz. Burada gizli artma yapıyorum. Siz istediğiniz şekilde artma yapabilirsiniz. Evet, sıramı ters olarak örüp geleceğim. Evet arkadaşlar, şu şekilde gösterelim. Ee, tulumumuza üç buçuk numara şişle başladık. Şiş ve elli beş ilmek. İnşallah gözüküyordur. elli beş ilmek ile başladık. dört sıra haroşa örüyoruz. dört sıra haroşadan sonra beş defa artış yapıyoruz. Sağdan ve soldan kaç sıra hemen şuradan gösterelim. Bakın, ilk artışımızı yaptıktan sonra bir artışımızı yaptık. iki, dört, beşinci sıramızda, altıncı sıramızda iki, dört, altıncı sıramızda artışımızı yaptık. bir, iki, üç, dört ve beş defa artış yaptık. Toplamda beş defa artış yap. Toplam sayımız sayımız altmış beş ilmek. altmış beş ilmek olunca hemen şuradan sayalım. İlmek sayımızı şuradan sonrasını iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi, yirmi iki, yirmi dört, yirmi altı, yirmi sekiz ve otuz sıra e, önden düz, arkadan ters olarak öreceğiz. otuz sıra.
Önden düz, arkadan ters örüp geleceğiz. Evet. Kaç sırada bir? beş altı sırada bir artış yapacağım. Bu beş altı sırada bir artış yaptıktan sonra bu şekilde gösterdiğim gibi e, artışımızı yapıp gelelim inşallah. Ekran görüntüsü de alabilirsiniz. Evet arkadaşlar, ben e, otuzuncu sırayı gidiyorum şu anda. beş tane artmamızı yaptık. bir, iki, üç, dört ve beş. beş artmayı yaptıktan sonra buraya sekiz tane ilmek atacağım. Bismillahirrahmanirrahim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. sekiz tane ilmeği attım. Bu sekiz ilmeği ters olarak örüyorum. Tamamını ters olarak öreceğim. Şimdi bu sıra her iki paçayı da birleştireceğiz. Birleştirme işlemini yapacağız. Evet, ilk sıra olduğu için biraz ağır gidiyor. Nasıl kolayınıza geliyorsa o şekilde artma yapabilirsiniz. Ben bu şekilde arttırdım. Burası A kısmı. Evet, sıranın sonuna kadar örüp geleyim. Evet, sıranın sonuna kadar geldim. Şimdi artma iş tekrar bir sekiz tane ilmek daha artıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. sekiz ilmeği arttıktan sonra burada Aynı şekilde örmeye devam edeceğim. Diğer paçamızı birleştireceğim. Burası arka noktası olacak. Arka birleşim noktası olacak. Arada sekiz tane ilmek arttırdık. Hemen örmeye devam ediyorum diğer parçamızı. Bismillah. Evet, bu şekilde sıranın sonuna kadar geleceğim. Sıra sonunda yine burada bir sekiz tane ilmek daha arttıracağız. Evet, sıranın sonuna geldik. Yine burada sekiz tane ilmek arttıracağız. Bismillah. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Evet, bu sekiz ilmeği ters olarak öreceğim. iki, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz tane ilmeği ördüm. sekiz ilmekten sonra kalan ilmeklerimi tamamını düz olarak öreceğim. Ee, burayı sekiz tanesini ters, bu başı da sekiz tanesini ters olarak öreceğim. Diğer kısmı birleştirdiğim için burayı düz olarak öreceğim. Evet, ben bir iki sıra örüp geleyim. Tam netleşsin nerenin ne olduğu. Bundan sonra herhangi bir artma veya eksiltme işlemi yapmayacağız. Tekrar göstereyim. Evet arkadaşlar, ben tulumumu örmeye devam ediyorum. Ee, kaç sıra ördük hemen göstereyim. sekiz ilmek buradan arttık, sekiz ilmek buradan arttık, sekiz ilmek de buradan arttık. Ee, elli beş ilmekle başlamıştık paçaları. elli beş ilmeği beş defa artış yaptık. Buradan bir, iki, üç, dört, beş defa artış yaptık. altmış beş ilmeğe ulaştırdık. altmış beş burası, altmış beş burası, yüz otuz ilmek, sekiz, sekiz, sekiz de buradan arttırdık. Şimdi ise bu sağ taraftan e, kaç sıra örmüşüz hemen gösterelim. Başlangıç sırası iki, dört, altı, yedinci sıramız. Burayı da gösterelim. Hemen iki, dört, altı, yedinci sıramız. Burada ilik evi açacağız. İlik evi açıyoruz. iki, üç, dört tane ilmek ördüm. Başına doluyorum. iki ilmeği bir edip birlikte kesiyorum ve örmeye devam ediyorum. Bu şekilde e, her sekiz sırada bir, sekizinci sırada ilik evi açtım. Bundan sonra dokuzuncu sırada açacağım. Toplamda sayımız otuz. E, şöyle göstereyim. Evet, bu haroşa sıralarımız otuz ilmek olunca, otuz sıra olunca e, biz koltuk e, açacağız. Kesimlerimiz olacak. Şimdi ben burada e, evet, misinalı şişle örüyorum. Örüp geleceğim. Tekrar ben sekiz sıra örüyüm. sekiz sıradan sonra aynı bu şekilde otuz sıra oluncaya kadar her sekiz sırada bir e, ilik evi açacağız. Bir de burada e, toplama olmasın, şu kasmasın ön kısmımız. Onun için bir e, göstereceğim. Burada fazladan bir sıra öreceğiz. Onu da size göstereceğim. Ben şimdi sekiz sırayı tamam edip geleyim. sekiz sıradan sonra tekrar göstereceğim inşallah.
Evet, tulumumuzu örmeye ben devam ediyorum. Ee, sesim biraz değişik arkadaşlar, rahatsızlandım, kusura bakmayın. Şimdi ben şöyle anlatmak istiyorum. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi, yirmi iki, yirmi dört, yirmi altı, yirmi sekiz, otuz, otuz iki, otuz üç sırayı tamamladık. Şimdi burada koltuk kısmını koyacağız ve kaç tane ilik ev açtık? bir, iki, üç. Bu dördüncü ilik evimiz olacak. Hemen ilik evimizi açalım. Nasıl e, ayırt ettiğimizi anlatmak istiyorum. sekiz sırada bir, iki, dört, altı, sekiz sırada bir ilik evi açtım. İlk ilmeğimizi örmeden alıyorum. İkinci ilmeğimizi ördüm. üç ve dört. dört ilmeği ördükten sonra başına doluyorum. iki ilmeği bir edip kesiyorum. bir, iki, üç. Hemen şimdi bu ilik evini açmayı gösterdikten sonra hemen sayılarımızı size vermek istiyorum. Önce bir sayalım.
Toplamda kaç ilmeğimiz var? iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi, yirmi iki, yirmi dört, yirmi altı, yirmi sekiz, otuz, otuz iki, otuz dört, otuz altı, otuz sekiz, kırk, kırk iki, kırk dört, kırk altı, kırk sekiz, elli, elli iki, elli dört, elli altı, elli sekiz, altmış, altmış iki, altmış dört, altmış altı, altmış sekiz, yetmiş, yetmiş iki, yetmiş dört, yetmiş altı, yetmiş sekiz, seksen, seksen iki, seksen dört, seksen altı, seksen sekiz, doksan, doksan iki, doksan dört, doksan altı, doksan sekiz, yüz, iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi, yirmi iki, yirmi dört, yirmi altı, yirmi sekiz, otuz, otuz iki, otuz dört, otuz altı, otuz sekiz, kırk, kırk iki, kırk dört, kırk altı, kırk sekiz, elli, elli iki, elli dört tane ilmeğimiz var. Şu anda şişimizde yüz elli dört ilmek arkadaşlar. Evet, hemen şöyle göstereyim. Toplamda yüz elli dört ilmeğimiz var. Bu yüz elli dört ilmekten sekiz ilmeği çıkartıyoruz. Bu şu ilk patımızı çıkartacağız. Hemen on dörtten sekiz çıktı. altı ilmek burada kaldı. Burada dört kaldı. dördü aşağı indiriyoruz. yüz kırk altı ilmek. Bu yüz kırk altı ilmeği biz hemen ikiye bölüyoruz. ikiye böldüğüm zaman kaç kalıyor? yüz yetmiş, yetmiş üç ilmek kalıyor. yetmiş üç ilmek, yanlış olmazsa tekrar kontrol edeyim. Bu yetmiş üç ilmeği tekrar ikiye bölüyorum. Evet, otuz, otuz beş, otuz beş, otuz beş, bura çift çıksaydı otuz beş ilmek, otuz altı ilmek diyelim. otuz altı ilmek kalıyor. Önde otuz altı ilmek olacak. Hemen şöyle yapalım. İlmeklerimizin sayısını ayarladık. Bakın ilmeklerimizin sayısı bu şekilde. Ben hemen tekrar ayarlamayı göstereceğim. Bunu nasıl bu şekilde böldüm? Ee, sekiz tanesini çıkarttık çünkü üst üste gelecek. İkisi, iki tanesi üst üste gelecek. Bunu sekiz tanesini çıkartıyoruz. Diğer Toplamda tam ortadan ikiye bölüyoruz. Kaç oldu? yetmiş üç ilmek oldu. Bu yetmiş üç ilmeğin yarısı tekrar önü ikiye bölüyoruz. yetmiş üç ikiye bölüyoruz. Biri ön bedenin sağ tarafı, diğeri sol tarafı oluyor. Koltuk kısmına onar tane ilmek koyuyoruz. Şu şekilde tekrar ben aparatlarla böleceğim. Tek tek size göstereceğim. Evet, sayıları tekrar veriyorum. otuz altı tane ön için, otuz altı tane diğer ön için, yetmiş dört ilmekte yetmiş dört ilmek arka için ayarladım. Hemen şuradan şöyle göstereyim. Şöyle çizelim. Arka için yetmiş dört ilmek. Önler için otuz altı ilmek. Bu sekizi patlar. Diğer sayılar, sayılar bu şekilde. Hemen şöyle gösterelim. iki, dört, altı, sekizi pat. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi, yirmi iki, yirmi üç tane ilmek öreceğim. yirmi üç ilmekten sonra iki, dört, beş ilmeği ters olarak öreceğim. Burası koltuk kısmımız olacak. Bizim ön ve arkayı ayırt ettiğimiz yer olacak. Bismillahirrahmanirrahim. Hemen başlıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Aparatımızı çıkartıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Toplamda burada iki, dört, altı, sekiz, on tane ters ilmek ördük. bir, iki, üç, dört, beş. Şimdi ben şöyle anlatayım. Arkadan beş tane ilmek ters olarak örmüş olduk. Ee, burada yerimizi belirledik. Aynı şekilde iki, dört, beş ilmek de buradan ters olarak öreceğiz. beş ilmek buradan ters olarak öreceğiz. Buraya geldiğimde tekrar göstereyim arada kaç ilmek kalacak. Buraya kadar ben örmeye devam edeyim. Evet, altmış dört ilmek düz olarak ördüm. beş tane buradan ters örmüştüm. altmış dört ilmek ördüm. Şimdi kalan iki, dört, beş ilmeğimizi terse çevireceğim. bir, iki, üç, dört, beş. Aparatımızı çıkartıyorum. Ön bedenden de aynı şekilde beş tane ilmek alacağım. iki, üç, dört, beş. Burada da iki, dört, altı, sekiz, on tane ilmeğimiz kaldı. Kalan ilmeklerimi düz olarak örüyorum.
Burada dört sıra oluncaya kadar örmeye devam edeceğim. dört sıra olduktan sonra bu ters ilmeklerimiz dört sıra haroşa sırası olunca e, ön bedenle arka bedeni koltuk altını ayırt edeceğiz. Evet, şimdi yine aynı şekilde on tane ters ilmek örmüştük. Bir tane sağ taraftan ters olarak alacağım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir ve on iki. Bir önden bir de arkadan ters olarak aldık. on tane ters ilmeğimiz on iki tane ters ilmek oldu. Aynı şekilde burayı da aynı şekilde yapacağız. Hem sağdan hem soldan alacağız. Burada aynı bir şekilde artacak. Evet, yine koltuk altındayız ve on iki olmuştu. Şimdi on dört olacak. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç ve on dört. on dört tane ilmek oldu. Bir sırada aynı şekilde arttıracağız. Diğer tarafı da aynı bu şekilde yapacağım. on, on iki, on dört, on altı olacak.